Bir empati yaptım. Çünkü cezaevine girmesi, ardından ikinci soruşturma açılması ile ilgili bir hikayesi var. O hikaye bana bir şeyler hatırlattı, beni hatırlattı. Çünkü ben de zamanında bir tweet paylaşmıştım barış çalışmaları sırasında, Kürt meselesinin çözümü sırasında. Murat Karayılan'ın devlet adım atarsa barış bir ayda gelir haberini paylaşmıştım. Bir haber sitesinde çıkmıştı. Ben de paylaşmıştım sadece. Bunun üzerine yirmi yedi yıllık hekimlik hayatım bitirilmişti ve K H K ile ihraç edilmiştim. Ardından iki buçuk yıl terör örgütü propagandası cezası almıştım. Ve sonuçta öyle günlere geldik ki şu anda bakın e, hani İmralı'daki meclise gelsin konuşsun denilen günlere geldik. E, nereden nereye geldik? Yani insanların düşüncelerinin mahkum edilmesi bu kadar basit olmamalı. Fatih Bey de şu anda bir başka mecradaki bir haberi paylaşmış. Devlet Bahçeli demiş ki İmralı'ya bir mektup göndermiş. Cahit Sıtkı Tarancı'nın bir şiirini göndermiş. Bu haber kanallarında yayınlanıyor ama bakıyorsunuz Fatih Altaylı paylaştığı anda kendisine soruşturma açılıyor. Aynı benim hikayem.